Kimi desteklersin?
Erdoğan alır abicim. Erdoğan.
Sen kime oy verirsin abi?
AK Parti.
AK Parti'ye mi verirsin?
AK Parti.
Neden?
İstikrar lazım. Başka bir şey yok. Yapacakları vizyonları yok ortada.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekleriz?
Hiçbirini desteklemiyorum.
Neden abi?
Partim karar verirse o zaman.
Partin H D P mi?
H D P.
Peki aday çıkarmazsa kimi destekler? Kime oy verirsin?
Partinin vereceği karara bağlı.
Onu bekliyorsun.
Onu bekliyoruz.
Abi seçim olsa kimi desteklersin? Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce.
H D P vereceğim. Kime vereceğim?
Aday çıkarmazsa abi?
Çıkarmasa da parti biliyor, başkan biliyor, artık bilmiyorum da.
Teşekkür ederim abi.
C H P verecekler.
Kılıçdaroğlu diyorsun.
Aynen.
Eyvallah.
Yaz yaz hepsini yaz.
Gel. Abi merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı yoksa Muharrem İnce mi? Kimi desteklersin?
Kılıçdaroğlu.
Neden abi?
Neden işte şey yani parlamenter sistemi destekliyoruz.
Teşekkür ederim abi, sağ olun. Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekleriz?
Ee, abim hangisi iyiyse onu destekleriz.
Hangisi? Kişiye göre değişiyor.
Ee, bana göre Recep Tayyip Erdoğan iyi.
Aynen abi.
Erdoğan sen?
Evet, Erdoğan.
Ben kullanmıyorum abi.
<laughs> Teşekkür ederim gençler, sağ olun. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekleriz?
Abi tabii ki Erdoğan her zaman abi.
Erdoğan. Neden?
Başından beri, iki bin ikiden beri Erdoğan.
Neden?
Çünkü seviyorum abi. Karakterini, kişiliğini. Yani o görüşe saygı duyuyorum. Erdoğan yani.
Destekleriz.
Abi valla ben açık sözlüyüm, ben H D P'yi destekliyorum.
Peki aday çıkarmazsa? Büyük ihtimalle de
Abi aday çıkarmasa bile gene adayımız içeridedir. Suçsuz yere şu an yatıyor kendisi. Herhangi bir suçu yok. Biz bu adamı istiyoruz. Bu ülkeyi yönetecek tek kişi varsa o da Selahattin Demirtaş'tır. Biz Recep Tayyip Erdoğan'a yeteri kadar güvendik, yeteri kadar destek verdik. Ama şu an bu ülkenin haline baktığımız zaman batağın içindeyiz. Ben kendim Iğdırlıyım şahsen. İş bulamadım nedeniyle bak şu an eşyalarımı toplayıp memleketime dönüyorum. Bu iş nedeni hep Recep Tayyip Erdoğan elinde olan bir şeydir. Neden abi? Burada verdiği altyapıyı doğuda da verse insanlar sıkıntı yaşamaz. Bu yüzden hepimiz abi mağduruz. Biz içerideki susuz yatan aslanımızı istiyoruz.
Muharrem İnce kimi destekleriz?
Hiç kimseye abi.
Neden?
Öyle ya.
Kararsız mısın yoksa?
Yok. Hep hiç kimseye vermiyorum ben.
Eyvallah, teşekkür ederim. Abi merhaba. Seçim anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekler?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Vallahi şu anda olur mu? Biraz onu deneyelim yeter artık ya. Değil mi?
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekliyor?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Güveniyoruz ona ya. Düzgün, efendi, namuslu bir siyasetçi.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekleriz?
Ben kimseyle işim olmaz.
Neden abi?
Kimseyle işim olmaz.
Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekliyor?
Erdoğan.
Neden?
Seviliyor, seviyoruz. Her daim.
Teşekkür ederiz. Seçim anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekliyor?
Kime? Kılıçdaroğlu tabii.
Neden?
H D P'liyim. yüzde yüz Kılıçdaroğlu.
Hocam sen?
Ben şey yorum yapmak istemiyorum.
Neden?
Vallahi ya.
Yok mu bir adayım?
Vallahi şu an
Hangisi hayırlısı olsun. Bu kadar, iki iki dört.
Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekleriz?
Ee, Kılıçdaroğlu.
Neden?
Neden? Ortadadır. Bir nedeni var mı? Çok <laughs> Avrupa bizi kıskanıyor. Ötesi var mı?
Hani şu anki bulunduğumuz durumdan dolayı Kılıçdaroğlu diyoruz tabii ki de. Hani yirmi senedir bir hükümet var. Neler yaptığını hepimiz kendi gözlerimize gördük. Biraz daha bir farklı bir sistem deneyelim, farklı insanlar deneyelim. Belki onlar bize faydalı olacaklar. Hani denemekte fayda var bence yani. Bu düzenin bence bir an önce kırılması da lazım. Hani gençler olarak elimizden ne geliyorsa yapmaya da gayret edeceğiz. Hani yirmi beş senedir Dilovası'ndayım. Daha doğru düzgün bir şey görmedim. Yani daha doğrusu bir belediyemiz bile yok. Bir meydanımız bile yok. Burası AK Parti yönetiyor. yirmi senedir yönetiyor ve yirmi senede değişen hiçbir şey yok. Hani yirmi senedir buradayım. yirmi senedir yapılan şey parklar yeniden yapılıyor. Hani her şey baştan, her şey baştan kurulmuş bir sistem. Açıkçası yenilenen hiçbir şey yok. Gençlere yapılabilecek bir iş imkanı yok. Sözde sanayinin bölgesinde yaşıyoruz ama hani şurada bir kahveleri gezseniz iki yüz üç yüz tane boş genç bulursunuz. Farklı sistemdeler. Yapılan doğru düzgün hiçbir şey yok. El altından yürütülen sistem. Hani yıllardır insanlar böyle geçiniyor. Hani burada kimse sesini de çıkarmıyor. Sözde sanayi bölgesiyiz. E görüyorsunuz. Hepsi hepsi işsiz gençler. Sözde sanayi bölgesi burası. Ama yok ortada bir şey. Bu sistemin değişmesi lazım. Göreceğiz bakalım ne olacak. En hayırlısı neyse o nasip olsun inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sen oy kullanabiliyor musun? Sorayım mı?
Var.
Kime oy verirsin?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekliyor?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Neden? Memleketi yedi bitirdiler, daha ne olacak?
Abla sen?
Doğrusunu söyleyelim.
Kılıçdaroğlu.
Kim? Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekleriz?
Ee, biz Kılıçdaroğlu'yu destekleyeceğiz.
Neden?
Ee, çünkü o daha dürüst olduğu için, daha adaletli olduğu için tercih ediyor. AK Parti yeter, biraz emekli olması lazım. Onlar yordular artık. Yeter diyoruz.
Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekleriz?
Kılıçdaroğlu. Yani Normalde ben H D P'liyim yani H D P veririm.
Neden?
Hani vermem yani onlara. Ya versen
Kılıçdaroğlu diyorsun şu anda aday olmadığı için.
Kılıç, tabii şu anda Kılıçdaroğlu yani Kılıçdaroğlu'nda başka verilmez yani.
Mı? Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekleriz?
Bizim hakkımızda ne hayırlısıysa o, bir şey demeyeceğim ben.
Kimi destekleriz?
Abi Erdoğan alır zaten, kim alacak? Erdoğan abi.
Erdoğan diyorsun.
Yani.
Teşekkür ederim. Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekleriz?
Kesinlikle Erdoğan diyorum.
Neden?
He? Vallahi biz Erdoğan'ı yaklaşık kaç senedir Erdoğan iktidarda?
yirmi ortalama.
yirmi yıl değil mi? yirmi yıldan beri biz gördüğümüzü gördük, daha da ilerisini göreceğiz. Ben Kılıçdaroğlu'nun kazanamayacağını ve bu ülkeye bir faydalı olmayacağını düşünüyorum, bu kadar.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekleriz?
Hepsi de aynı, hepsi de boyun altında kalsın.
E abi bir aday birine oy vereceksin.
Hiçbirine de oy vermeyeceğim.
Niye abi?
Vermeyeceğim baba. Ya vermeyeceğiz baba, niye verelim?
Hocam seçim anketi yapıyoruz. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekler?
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekler?
Erdoğan.
Neden?
Erdoğan'ı daha çok beğeniyoruz, seviyoruz o yüzden.
Teyze soruyoruz. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekler?
Erdoğan.
Erdoğan. Hı. Siz?
Ben de Erdoğan. Aynı.
Neden?
Efendim?
Neden?
Neden? Ben, ben onu seçiyorum o kadar. Kelimelere sığdıramam ama ona vereceğim.
Anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekliyor?
Abi Erdoğan destekliyoruz.
Neden?
Erdoğan da ondan.
Hocam seçim anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Su yetiştiremiyoruz, su var, memleket hali.
Abla merhaba. Seçim anketi yapıyoruz. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce.
Hiç şu an
Gel.
Ben Demirtaş diyorum abi.
Peki H D P adaylığını koymazsa, adaylığını açıklamazsa kimi destekleriz?
E, muhtemelen koyacak. E, Koymazsa da onlar kimi istiyorsa, kimi hani hangi tarafta duruyorsa onlar destekleyeceğim.
Koyar mı diyorsun?
O da muhtemelen Kılıçdaroğlu olur.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Değil,
Eyvallah. Soralım mı? Seçim anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekler?
Hiç kimseyi.
Yok mu adayın?
Yok.
E ne yapacaksın sandığa gidince? He? Sandığa gidince ne Gitmeyeceğim mi?
Gitmeyeceğim ki. He, benim çantam sırtımda olduktan sonra niye gideyim?
Erdoğan, Muharrem İnce.
Yolumuz belli, boş ver bize.
Ya Dilovası'nda Muharrem İnce.
Aynen. Sonuna kadar abi, ne olursa olsun.
Neden? Sen de mi?
Aynen abi.
Haktan adam ya. Ne olursa olsun haktan adam yani. Boş konuşmuyor. Diğer insanlar hani konuşuyor ama icraat yok yani gerçekten. Gençlere önem veriyor. Önümüzü açıyor. Ne olursa olsun Muharrem İnce abi sonuna kadar.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekleriz?
Erdoğan tabii ki.
Erdoğan. Neden Erdoğan?
Faaliyetleri görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Soralım mı? Kılıçdaroğlu.
Muharrem İnce.
Ne dedim bir daha?
Muharrem İnce.
Var mı adayı? Var mı adayı?
Var abi.
Kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Abi çık.
<laughs> İnce abi.
Aday?
<laughs> İnce abi.
İnce.
Selahattin Demirtaş.
Peki adaylığını çıkarmazsa H D P?
Abi hiçbir fikrim yok.
Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekleriz?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekleriz?
Selahattin Demirtaş.
H D P.
Evet.
Aday çıkarmazsa abi var mı öyle aklında?
Çıkarmasa hiçbirine vermiyorum.
Vermiyorsun.
Vermiyorum.
İnce kimi destekler?
Ya hiç kimseye de vermem.
Neden abi?
Yok yok yok. yok.
Hocam merhaba.
H D P abi, bunlar üyeler, A K P'nin şeyleri onlar.
Röportaj yapmak ister misin? Seçim anketi.
Gerek yok abi.
Kimi destekleriz?
Abi bana hiç sormayın böyle şeyler. Onların karşısında kim varsa ben onun yanındayım.
Erdoğan karşısında. Muharrem İnce var, Kılıçdaroğlu var, başka adaylar da var.
Karşılarında kim varsa ben onların yanındayım.
Birini söylesen sayacağız.
İsim yok, isme gerek yok. Karşılarında kim varsa onların yanındayım. Ama bu seçim herkes de biliyor ki şimdiye kadar şimdiye kadar olmuş seçimlerin en zor seçimi olacak.
Yani demem o ki bu seçimde başa gelecek kişiler belli şu an. İktidar düşecek büyük ihtimalle. Ama bu kişiler başa geldiklerinde iki binlerden önceki zamanlar tekrarlanırsa bu sefer tekrardan iç çıkacak, bunu da söyleyeyim yani.
Muharrem İnce kimi destekler?
Selahattin Demirtaş abi.
Seçim anketi yapıyoruz. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekler?
Erdoğan.
Erdoğan, Erdoğan.
Ben de mi Erdoğan?
Erdoğan abi yirmi yıldır yaptıklarını görüyoruz yani. Neden olmasın ki Erdoğan?
Erdoğan, Muharrem İnce.
Vallahi ben H D P'liyim.
Anketi yapıyoruz. Seçim anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekler?
Ben kendim H D P'liyim canım ben.
H D P'lisin.
Evet.
Peki aday çıkarmazsa?
Bakarız. Belki de kullanılmayabiliriz yani. Veya Kılıçdaroğlu'na verebiliriz. Ya vallahi şu an ben H D P'liyim. Doğuşumuzdan beri. Şimdi ben kendim Kürdüm. Ee, ben başkasına verene kadar kendime vereyim. O ayrı konu. Ama çıkartmazsa Kılıçdaroğlu'na verebiliriz. Tabii e, H D P ne derse. Biz ona bağlıyız.
Teşekkür ederim abi, sağ olun. Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekliyor?
Vallahi kararsızız. Yapacak kimse yok yani. Türkiye yapacak bir daha Erdoğan yapacak kimse yok yani bence. Benim fikrimce. Niye diyeceksin, kime vereceğiz? Ya Erdoğan'dan başkası bence.
Büyük ihtimalle Erdoğan'a verecek.
Yani bence yalan demek. Çünkü ya, kimse yok, başka kimse yok. Kime vereceksin? C H P'ye mi verelim? İki kelimeyi bir araya getirip de konuşamıyor ki adam. Kime vereceksin? Devlet Bahçeli'ye mi vereceksin? Hayhuy ediyor dışarıdan. Ölen, öldü yani. Devleti yönetecek adamlar öldü. Öldürdüler, öldü. Ne bileyim, suikasta gitti, ilaç verdiler, zehirlediler, bilmem ne yaptılar. Yani o yüzden...
Ne yapayım şimdi, sadece Erdoğan mı yazayım, kararsız mı yazayım?
Valla bence kararsız yazarsanız daha iyi olur. Niye diyeceksen? Çünkü bunlar hep mason yani. Benim bildiğim kadarıyla. Ama yine de yani biraz merhamet var Erdoğan'da içinde. Bence Tayyip Erdoğan yine de diyelim yani.
Ama bir Erdoğan diyorsun, bir kararsızım diyorsun, sadece ne yazacağım?
Bak kararsızım, sonuçta vereceğimiz kişi Erdoğan yani.
Tamam, kararsız değil misin ama Erdoğan'a vereceksin.
Sonuca sonuca gidersek ya sonuca o zamana bakarız ya. Belki kararımız için
Ben şu an kime yazacağımı anlayamadım.
kararsız yazacaksın.
Kararsız yazıyorum.
Kazarsız, kararsız, evet.
Teşekkür ederim, eyvallah, sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekler?
Valla ben şu an kararsız, ne yapacağımı bilemiyorum.
En, en çok kime, hangi isme yakınsın?
Tayyip.
Tayyip Erdoğan'a yakın. Kimi desteklerim?
Abi tabii ki Kılıçdaroğlu. Ee, öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Ee, yani ülkemizin şu anda gerçekten e, mülteci konusunda çok sıkıntılar var. Ee, ben kendi adıma söyleyeyim bir vatandaş olarak e, bir an önce mültecilerin yurt dışına kesinlikle gönderilmesi gerekiyor. Yani Türkiye'nin Birinci e, önceliği şu anda benim için bu. Önce bu mültecilerin kesin gitmesi gerekiyor. İkincisi e, ülkemize kardeşliğin, e, herkesin birbirine kucaklayışı olması gerekiyor. E, adalet konusunda olsun. E, yani şu anda bizim e, Cumhur İttifakı olsun, Millet İttifakı, İttifakı olsun. E, bunları insanları ayrıştırmadan birlik beraberlik içerisinde yapmaları gerekiyor. E, zaten on dört Mayıs'ta seçim inşallah gelecek. Herkes sandığa gidecek. Herkes oy tercihini yapacak. Ve inşallah ülkemiz için hayırlısı olur.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekliyor?
Biz gençler olarak Kılıçdaroğlu.
Muharrem İnce mi diyorsun?
Evet, gençler olarak.
Neden?
İnce. Bana yönelik daha mantıklı geliyor.
Umut veriyor gençlere, umut veriyor.
Kılıçdaroğlu abi, Muharrem İnce şu an ne zaman?
Söylemedin abi.
Abi sen bu siyasidir.
Kılıçdaroğlu mu diyorsun?
E, Kılıçdaroğlu.
Neden?
He?
Neden?
Abi Kılıçdaroğlu hep meydanda yani, her şeyin ne olduğu hep meydanda. E, Muharrem İnce tam ona da saygım var. Ona da bir şey dediğim yok. Ama tanıdığımız insan.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi destekledi?
Valla Tayyip.
Ne?
Tayyip.
Erdoğan.
Ha.
Hocam ben Özbekistanlıyım. Benim oyum yok. Bana kimlik vermiyorlar.
Kullanamıyor musun?
Hayır. Kullanamıyorum. Kimlik verseniz kullanabilirim.
H D P. Başka yok.
Peki aday çıkarmazsa?
Çıkarmasa C H P'yi destekleyeceğiz.
Kılıçdaroğlu diyorsun.
Kılıçdaroğlu, aynen Kılıçdaroğlu. Önce H D P. H D P olmazsa Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim.
Varsa da H D P, yoksa da H D P.
Teşekkür ederim.
Ama bu düzeni gerçekten yayının şu anki binayı bedavadan yıkıyorlar. Şu an şu binayı gösterebilirsiniz. Şu binayı bedavadan yıkıyorlar. dört yedi sene sekiz sene önceki yapılan binadır. Neymiş? Belediye yıkacaklarmış. Hak parkı yapılacak. Ya yeterince zaten yapıyorlar. Aynı düzeni yukarıda yapıyorlar. Düzeltip Bayraktepe gelen başkan, her bir başkan değiştiriyor. Her gelen bir başkan değiştiriyor. Altyapı on sekiz milyon dolara verildi. on sekiz milyon dolarlık bir altyapı şeyi yoktu burada. En fazla sekiz milyon dolarlık bir işi on sekiz milyon dolara verdiler. Yandaşını tutmak, yandaşını zengin etmektir. Başka hiçbir şey yoktur burada. En örnek, zamanınız varsa sizi tepeye götürüp Bayraktepe diye bir yer var. Geçen sene yapıldı. Bu sene bir daha yapıldı. Nedir bu ya? Milletin cebinde sadece maaşında benim gibi bir asgari ücretle çalışan bir insanda üç buçuk milyar vergi kesilmiş ya. Bu Allah'a reva mı? Yani sadece bunların peşinde. Başka hiçbir şey peşinde değil. AK Parti'nin gerçekten zulmü yetiyor. Yıkılması gerekiyor. Tabii burada bir şey daha yakın, bir, en kısa bir örnek göstereceğim. Sadece Dilovası'nda iki bin bu seçimden sonra iki bin on dört iki bin on sekiz seçiminden sonra bin genç Kanada'ya kaçtı gitti. Niye gitti? Çünkü imkanlar yoktu. İş imkanları var, yok değil. Sanayi bölgesi, AK Partili üyesi işe alınırım. AK Parti üyesi değilsem dışarıya. Bunlar olduğu için gençler hep Kanada'ya gitti ve Cumhurbaşkanı'na bunu bizzat Dilovası Belediye Başkanı gençlere gay diye kelime kullandı. Ve yakışmayacak bir kelimeydi. Bu belediye başkanının kesinlikle kullanılmayacak bir kelimeydi ve kullandı. En yazıklar olan bir kelimedir.